Allah bizi sınava tutuyor. Açlıkla sınava tutuyor. Süründürüyor bizi Allah.
Arkadaşlar, Fransa'da et fiyatları. Bir gün çalışarak da ne kadar et alabilirsiniz? Fransa'da ortalama bir inşaat işçisi günde 130, 150 veya 170 lira yevmiye alır. Biz ortalaması olan 150 euroya hesaplayacağız ve 150 euro ile bir günde ne kadar et alabiliriz diye kasabımız Ahmet Usta'nın yanına geldik. O bize 150 euroluk et hazırlayacak. Ahmet Usta 150 euroluk et hazırladı bize. Bir gün çalışarak bu kadar eti alabilirsiniz. 10 kilo but alabilirsiniz, 26,90 tavuk budu. 2 kilo 150 gram dana eti 23,63. 3 kilo kıyma 28,52. 2 kilo 115 gram kemikli et yemeklere katmaya 15,84. 2 kilo kuzu pirzolo 28,05. 3 kilo 100 gram tavuk kanadı 12,37. Mangal yapmaya mergez diyorlar burada. 18,25'e kilosu 8,99 et alabilirsiniz.
Zavallı Fransızlar ya. Acıyorum size ya. Allah sizi sevmiyor, sınava tutmuyor. Fakir bırakmıyor sizi Allah.